İnsanların kumral, siyah, beyaz, sarışın olmasının sebepleri nedir? Kur'an-ı Kerim, hilkatın zat-ı uluhiyete delil olduğunu ifade ettiği gibi, renklerin, simaların, aynı zamanda lisanların, lehçelerin, hatta mahreçlerin, hatta fonetiğin Allah'ın yaratmasıyla olduğunu ifade etmektedir. Mutlak ifadesiyle beyanını şumullu olarak anlıyoruz. Ama Allah Celle Celaluhu yarattığı her şey sebepler dairesi içinde yaratıyor. Bu mevzuda tabiatçıların, materyalistlerin, insan üzerinde araştırma yapanların tamamen materyalist beyanları olduğu gibi inanan insanların Allah'ın kudretiyle olmuş olduğuna dair de beyanları vardır. İnsan ekvatora yakın bir yerde, ekserisi çöl veya orman olan ve pek çok sekenesini zencilerin, yamyamın, tamtamın, efendim neyam neyamın, bilmem başka işte çeşitli kabilelerin, apaçilerin filan teşkil ettiği insanlar renk itibariyle siyah, saçları itibariyle de kıvırcık oluyorlar. Bu Allah'ın o iklime göre tedrici bir tekamül silsilesi içinde o hale getirdiği bir durum olabileceği gibi aynı zamanda doğrudan doğruya Hazreti Allah yaratırken Hazreti Nuh'un evlatlarından kimisini siyah, kimisini sarı, kimisini esmer yaratmış olabileceği de düşünülebilir. Bunlardan bir tanesinde Allah kainatta icraat ve şuunatı, rububiyetini devam ettirdiği gibi tedricilik görüyoruz. Öbüründe ise doğrudan doğruya Hazreti Nuh'tan bir tane siyah doğurtuyor, bir tane esmer doğurtuyor, bir tane de sarışın doğurtuyor. Böyle iki şekliyle de meseleyi kabul etmede din açısından bir mahsur görmüyorum. Zira biz kısa tecrübelerimizde dahi görüyoruz ki Memalik-i Hare'de yaşayan insanlar uzun zaman kaldıktan sonra birinci kat cildimizin ikinci kat derm epiderm dediğimiz cildin altında
Mürekkep tulumbacıkları, bunlar o cildi korumak için yukarıya doğru çıkıyor ve cildi siyahlaştırıyorlar. Li hikmetin. Orada bulunurken böyle bir cisme, böyle bir cilde herhalde lüzum var.
Maslahat var ki her şeyi hikmetle yapan hakimi mutlak Hazreti Allah Celle Celaluhu uzun zaman sıcak mıntıkada Memalik-i Hare'de bulunanların cildinde böyle bir değişme meydana getiriyor.
Bununla mutasyonlara kail olduğumuz zehabına varılmasın. Böyle değişe değişe insanın hayvan, hayvanın insan olabileceği zehabına kapılmasın.
O hususta cami, şamil kanaatımızı, dinin noktayı nazarını, daha doğrusu beyanı muhkemini Darwinizm şeyiyle arz etmiştim cemaate, bilirler. Üzerinde durmayacağım. Vaka bu mevzuda yazılmış çok eser var. İnanmış Batılıların da Allah'ın kudretiyle olduğuna dair eserleri var.